Tribin <Sessizlik> olurum düşünür düşünür sıkıntıya girersin Kafama da takmam yüzüne de atmam anca gidersin Hayatım <Sessizlik> Sabah kahvaltı mavaltı Okul vakti geldi çattı Annem zorla kaldırdı Beş dakika daha uyusam ne olacaktı Okula gitmeyeceğim Okula gitmeyeceğim bugün hoca of başım ah başım Dönüyor sanki Senden uzak kalınca neler Kendisi, bin nuru! İn aşağı, kurban olam yavrum! Kıyıdan, kenardan... Minareden düşte gel başlığı da ben... Merhaba ben Jale Jale de Jale ne Jale Bu alemde tek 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 bir tane Vurdukça vurduk hadi dibine dibine Kolumdan çekti zorla beni piste o Salladı ben sallandım sağ sola baktım Jale, uydum kafam and мной танцуй со with me Sen nerelesin? Bağcılar Bağcıların kızları Taş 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 taş, ta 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 taş Taş ta taş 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 Altan'ın manitası yok Tın Semerek ayrıldık ona yanıyorum Kopun borucu borucu ben evde yasak Selamun aleyküm Aleyküm selam ooo Bıyıklı Reis hoş geldin Hoş bulduk Benzin kaç para? 4 kurşun Tamam Hepsini aldım. Tamam. Ee bitirdik bitirdik. Bugün de bitirdik. Allah the Almighty. Allahu Allah. Protect me and guide me. Allah. miyim? Buyurun. Ne kadar kardeş? 10 bin TL. Senetle ödeyeceğim kardeş olur mu? Senetten sepetten anlamam ben. Nasıl nasıl öderiz, nasıl nasıl öderiz. Merak etme çözeriz, merak etme çözeriz. <gülüyor> <gülüyor> Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri. Kahrol düşman, al sana bomba. gitme <laughs> <Replüzi> Gidersen <laughs> unutursun. Dilerim öyle olmaz Kahrol düşman, al sana bomba. <laughs> Ya Allah özel hareketçilerin ya, ya. yar ve yardımcısı olsun. Amin. Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Ateş vermez. Allah. Mustafa gelen var. Ben unuttum. Hay Allah ağır ol Yusuf abi Sakar Şakir geliyor. Şimdi apı yuttuk işte Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin. Hadi sak. Fatma yeni gelin gibi oyna. İki çocuklu. Dört çocuklu. Boşanmış. İşte baba, işte baba. Ayne aynı yava, ayne ayne yava. Meri duni, meri meri duni. Yarım fagiri yava, yarım fagiri yava. Yarı oh, oh. Kızım seni engine vereyim mi? Kızım seni engine vereyim mi? Ee, isterim tabii, isterim babacığım. babacığım. Komandonun alince, komandonun alince. Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon. Bura diyar bakar Paris'e vermem tersik varsa. Hamur ger yemem nane tanure, pef kabulure, atta tanure, hadi anure. Paris. Ustam, hayallerimiz vardı bizim, yarınlarımız vardı, umutlarımız vardı. Bambaşka sevdim ustam bunu ben. Ben başka sevdim? Aa şuramda sevdim ustam, şuranla sevdim. Ne var, ne var? tu, acık tu. Bak Bu sana tacik olur Acıktım Acık da yemek yok. Ben nerede okudum? Nerede okudum? En üstleri meslek. Baby, <laughs> baby, <laughs> ya <laughs> so like. tu <laughs> çiçeğim Uğur böceğim genel bomb aşk çiçeğim uğur böceğim sana güller morlar saçayım. Sınıfta kendini geri zekalı gibi hisseden varsa ayağa kalksın. Hmm. Bir tek sen mi kendini geri zekalı gibi hissediyorsun? Yok be hocam. Bir tek siz ayaktasınız diye içim el vermedi. Kınayı yakmışlar geline. Hazırlanmış gidiyor. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovalar kaçan, ateş Kovalar ben da... Bacanak ben işte dobloyu aldım benim yine mangala gidiyoruz dobloyla Mangal yerinde 2-3 kişi çıktı dede burada mangal yasak Sen dedim eğer delikanlıysan bana burada mangal Diyorum valla doya yok ama geleceğim seni de göreceğim ölüyorum Allah sesimi doya yok ama ey rafiha şu traktörün anahtarını ver de bir kiki challenge yapalım ne challenge ismini boş ver sen traktörü yavaşça sür ben yanında dans edeceğim lan yürü git avradına direğin üstünde break dans yaptırdım kiki do you love me are you riding Allahım Allah. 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 dur oğlum dur Yalan söylüyor ya. Abi benim kalaçlı kufum nerede o, lan? Abi ne kalaçlı kufu ne yapacaksın abi? Ya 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 bir şey yap bir şey yap. Yan komşumuz Sabri Bey ile da evini tarayacağım abi, nerede? Ne oldu abi yine? A Adamlığa davet ettim yol tarifi istedi bu. Nerede bu nerede bu? Ya abi. abi.